Saygın Medya tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen ve birçok alanda ödül verilen Altın Çilek Ödülleri'ne Yenişehir Belediyesi damga vurdu. Daha önce Sonar Araştırma Şirketi tarafından yapılan koronavirüs sürecinde belediye başkanları başarı anketinde Türkiye genelinde ilk üçe giren Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit'e yılın belediye başkanı ödülü verildi.
Yılın Belediye Başkanı, Yenişehir Belediye Başkanı Sayın Abdullah Özyiğit. Bu sefer sizi tebrik ediyoruz. <laughs> Kısa bir konuşma alırız.
Yenişehir Belediyesi'nin bilim, hareket, tasarım, müzik ve drama atölyeleriyle her çocuk için tam zamanlı bireysel ve zenginleştirilmiş eğitimler verdiği Beceri Temelli Eğitim Merkezi projesi de yılın eğitim projesi ödülüne layık görüldü. Ödül töreninde konuşan ve Yenişehir Belediyesi olarak spora, sanata, eğitime ve çevreye çok önem verdiklerini ifade eden Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit, kısa sürede çok kıymetli işler başardıklarını söyledi.
Belediye başkanlığında spora, sanata, eğitime, çevreye çok önem veriyoruz ve çalışmalarımızı da samimiyetle bu doğrultuda gerçekleştiriyoruz.
Yenişehir halkının yanında olmaya devam edeceklerini belirten Başkan Özyiğit, çalışıp emek vereceklerini dile getirerek sorumluluklarının yüksek olduğunu ifade etti. Başkan Abdullah Özyiğit ödül töreninde siyasette yaşam boyu onur ödülü alan Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin'e, Yılın Sanat Markası ödülünü alan Ressam Ahmet Yeşil'e ve müzikte başarı ve onur ödülünü babası Cem Karaca adını alan Emrah Karaca'ya ödüllerini verdi.